Selamlar. Bir uyarıyı fark ettiniz mi? Sağ tarafta kocaman eşya al yazıyor. Bugün ne yapacağız abi? Eşya almadan League of Legends oynayacağız. İnanılmaz bir çılgınlık. Gördüğünüz gibi eşyam yok ve almayacağım. Karşımızda Jax. Hazırsanız başlayalım. Ürünlerden hortlak pençesi aldım. Tahrip, kondisyon, aşırı büyüme, mana akış, yücelik. Arkadaşlar sizlerden de bir ricam var. Gerçekten böyle bir challenge yapmak imkansız gibi bir şey. Videoya like'ınızı atın, hype puanınızı, yorumunuzu atın. Düzenli olarak videolar izliyorsanız da bir kontrol edin, abone misiniz?
Sabrımı zor.
Hadi başlıyoruz. Şimdi ne yapacağız? Klasik bir şekilde son vuruş atacağız tabii ki. Eşyasız oynamak da gerçekten zormuş arkadaşlar ya.
Gökyüzü benim.
Yavaşlattık. Mana akış yüzüğü geldi. Hortlan pençesi alabiliyorsanız oyun başında almaya çalışın. Çünkü şu an eşyam olmadığı için hortlan pençesinden kalıcı can kasmayı deneyeceğim.
Da yol almalısın.
Bunu yapabilirsek zaten oyunu öyle kazanacağız.
Yok ol.
Onu düşünsenize şu an eşyasız Jax'i kesiyorum. Bir tane daha Q'ya verdik. Ufaktan can çalma da yapıyoruz. 6 level'e kadar dileneceğiz. Sonrasında bu Jax'in içinden geçeceğim. En azından öyle umuyorum. Yavaşlatsam hep mesafesini koruyor ya.
Hayatın ötesine yolculuk.
Manam yetmiyor. İnanılmaz. Öldük galiba ya. Otomatik saldırı Q atacaktım. Ölecekti eleman. Üzerine Zed'imiz de öldü. 6-1 skor. Arkadaşlar onun yokluğunda güzelce bir kasılalım. Stacklerimizi yapalım. Oyunumuzu kazanalım. Yemek yiyenler sizleri gördüm.
Ölüm onları bekliyor.
Afiyet olsun. Bugün ne yiyorsunuz efendim? 60 stack'imiz var. Buradan da kalıcı 30 can kazanmışım.
Bir sihirdarın bağlantısı koptu.
Oğlum yetimhane müdürü oyundan düştü.
Uzun, ince bir yoldayım.
Bırak kanki ya. Oyunda eşya nasıl alınıyor la? Birazcık da elemanları böyle trolleyelim ol chatten. Ulan o kadar ittirmedin.
Rimana dev.
Base attım anında lane'i ittirdi ya. Base attığımı da görmedi ha. Arkadaşlar iki tane de kule altını verdik. Zaten zor bir laning. Adam E açınca öldüremiyoruz. <laughs> Üzerine supportumuz oyundan düşüyor. Midimiz 0-2. O adam 7 level olacak şimdi.
Yaşamla ölüm arasında ölümsüzlük var.
Kestik lan. Eşya almadan adam kesiyoruz, inanılmaz ya. Ne diyorsunuz arkadaşlar, kazanır mıyız oyunu? Sanki kuleye vurmanın da bir amacı yokmuş gibi değil mi?
Dudağın arasında.
Altın kazansam ne, kazanmasam ne?
Takım çok ağır kaybediyor.
Çağların içinden.
Keşke bir tanrıçanın gözyaşı falan alabilsem ya. Tekrardan geldik.
Ruhun özgür içecek. Belki de Shurima'nın yıkımı.
Paşam ne yapacağız sana? Sen Rengar'ı da çağırırsın şimdi. Şu an bu videoyu izliyorsanız tüm arkadaşlarınızla paylaşın. Böyle bir challenge daha önce yapıldı mı bilmiyorum. Hiç bakmadım YouTube'a.
Gökyüzü görünüşlerinde.
Bir anda yapasım geldi. Hani geçen 5 defa öldük ya.
Yıkıl.
Adam da eşya üstünlüğü olmasına rağmen kesemiyor bizi.
Yok ol.
Evet, Zed gank atıp beni geri düşürdü.
Bazı şeyler
Arkadaşlar şansımıza Leona da AFK. Bizim için zor olan oyun iki katı daha zor oldu. Bak yine üzerime oynuyor. Takasları sen kazanamazsın Jax, söyleyeyim.
ölüm onları bekliyor.
Bir şekilde hayatta kaldık yine.
Gel bakalım senin haddini.
Oğlum eşyamız olmadan kestik, kondisyon ürünü geldi. Oradan da zırh büyü direnci. Top lane'den devam ediyoruz.
Uzun
Bence base atmayalım, gidelim bir orman meyvesi alalım.
yıkıl.
<laughs> FF vermeliydik, supum yok diyor. Ben de benim eşyam yok diyorum. İlk kulemiz gitti. Ayakkabı görevi de gitti. Adamlar öndeyken daha da öne geçti şu an.
Shurima'nın evleri ol. Yaşamla ölüm arasında ölümsüzlük var.
Oha, kurtçukları aldık lan.
Antropomansi, iç organlarla kehanet.
Onlar da ejderi aldı.
Geçmiş, geleceğin aynasıdır. Yıkıl.
Baba sen ne alakasın ya? Jax'i de niye kesemedim anlamadım ha. Arkadaşlar bizim takımın oynayışları da çok kötü.
Yok ol.
600 altın. Ben bu oyunu kazanırsam harbiden helal olsun diyeceğim kendime.
İçin.
<laughs> Şu almadan 5-1 oynuyoruz.
Sabrımı zorla.
Herif <laughs> itemsiz. Adam da item yapıyor amık diyor.
Belki de Shurima'nın yıkılmasında bir hikmet vardır. Havlasam duyar mısınız sesimi mısralarımda? Hav, hav, hav.
Çok iyi. Arkadaşlar bu itemden sayılmıyor. Bir tane alsam olur mu ya? Alalım hadi. <laughs> Elemanla Brand de yazıyor bak, o nasıl oluyor lan diye.
Gökün karanlıkta yol
Yavaşlatmayı verdim ben ona.
gömülü kalma.
Ne yaptın lan Caitlyn öyle?
Meleklerin gitmeye korktuğu yer.
Güzel, mantıklı. Takım arkadaşlarımıza skoru aldırırsak oyunu daha kolay kazanabiliriz.
Bir nefes değil.
Tamamdır. İtemsiz nasus boynu taşıyacak. <laughs> Yazdığı şeye bak.
İşte nihayet
Raporlayacağız tabii ki arkadaşlar küfürden. Abo.
geliyordu.
Çok kötü oldu. Ajin'e gittim, 1000 altın verdim. Onu da kesti.
O Shurima'nın
Böyle bir gelseler. Arkadaşlar dümdüz farmlayacağız ya. Ben bir daha savaşa falan gitmem. Hatta şunları toplayabiliyorsak toplayalım.
geleceğin aynasıdır.
Oradan da yetenek hızı gelsin. Böyle hareketler yaparsan ölürsün ya. O adam da kastırırsan kazanamayız yani. Arkadaşlar şunu da belirteyim.
Halkımı zorlama.
Premade falan girmedim hiçbir türlü. Belki bazılarınızın aklına takılabilir. Geldim, kulemi indiriyorum.
Belki yok ol.
Allah değişik bir arkadaşsın ya. Harbiden başarılı bir video oluyor ama ya. 4 kişi dünyaya karşı. Oğlum Jhin ağır yara falan almış, eşyalara bak.
Gömülü kal. Meleklerin gitmeye gerek.
<laughs> Nasus niye item almıyorsun? Arkadaşlar geldik, burayı yıkıyoruz. Artık ölmememiz lazım yani, bunu anlamışsınızdır. Çünkü öldüğümde şu ejder ruhları gidecek.
Onları
Baron girelim.
<laughs> Ben normalde challenge'ı eşyasız yapacaktım. Bir de AFK'mız var, kazanıyoruz ya. Arkadaşlar bakın 4000 like'ı geçerse bu video Elo'yu yükselteceğim. Her kazandığım maçta da yine Elo'yu yükselteceğim. Adamları kendime çekeceğim falan dedim. Bizimkiler Atakan'ı aldı. Potu basalım, bir tane daha alalım. 18 leveliz, 3200 canımız var.
Çağların içinde.
Bu da öldü. Biter beyler.
Sabrımı zorlama.
O da öldü.
Shurima'nın yıkılmasında.
Abi şaka mı? Oyunu kazandık lan. <laughs> Eşya almadan oyun kazanıyorum. <laughs> 4 kişiyle bir de. <laughs> Bu videoya da like atmıyorsanız hangi video atacaksınız zaten. <laughs> Koptum ya. Of mükemmel. Devamı gelecek. Nasus Res kazandık. 7-3-12 15.600 altında. Oyundaki en yüksek altın bir güzel bizde. Hasar tablosuna geldiğimizde de 22.600'de koskocaman bir gökdeleni diktik. Kuleleri toplam hasarda 14.600'de yine gökdelenimiz dikildi. Alınan hasar 35.600. Burada da yine gökdelen. Arkadaşlar nasıldı? Harika ötesiydi. 4-8-8-8 AFK'mız var. Onu bir raporlayalım. Zed'in de eline sağlık diyorum. 4000 like'e geçtiğinde seviyeyi yükselteceğim. Bir tık daha zor rakipler gelecek. Başka hangi karakterle eşya almama challenge yapayım bana söyleyin. Ben ufaktan kaçacağım. Güzel bir gün geçirin. Sağ kaçar. Hoşçakalın. Bye bye.